Ama bazen anne baba olarak kendi çocukluğumuzla, kendi anne babamızın bize olan davranışlarıyla kendi çocukluğumuzda özlemiş olduğumuz anne babamızı bazen karıştırabiliyoruz. Ne demek istedim? Karışık cümleyi açıklayayım.
Birbirinin içine geçiyor hepsi galiba.
Tabii ki. Yani ben çocukluğumda örneğin diyelim ki beni sürekli azarlayan, bakın hep örnek verdiğim bir şey söyleyeyim. Çocukluğunda sürekli olarak <clears throat> babası tarafından eziyet görüp aşağılanan bir çocuğun şeması. Şema nedir? Bizim bir puzzle düşünün, 18'lik bir puzzle düşünün, 18 parçadan oluşuyor. Bunları birleştirdiğimizde bir şekil ortaya çıkar. Bu her 18 puzzle'ın her bir parçasına şema denir. Şema bizim dünyaya bakış gözlüklerimiz olarak düşünün. Siyah gözlükse ise siyah görürsün, sarı gözlüğü takarsan sarı görürsün. Yani dünyayı nasıl gördüğün esasında bizim kendi şemalarımızla alakalıdır. Dolayısıyla insanları etkileyen olaylar değil, bu olaylara yapmış olduğu yorumlardır. Bu yorumları ise şemalarımıza göre yaparız. O yüzden adam boşandığı zaman kimisi Allah korusun intihar ediyor, kimisi depresyona giriyor, kimisi gülüyor. Yani herkes aynı olaya maruz kaldığında herkes aynı reaksiyonu vermiyor olmasının sebebi şemalarıdır.
Verdiği tepki farklı.
Bu şemaları nereden öğreniriz? İşte orada anne babamızdan öğreniriz.
Çok ilginç gerçekten.
Anne babamızın bize olan davranışlarından öğreniriz.
Sonra biz de bunu çocuklarımıza yansıtıyoruz.
Evet. İzleyicilerimiz hemen aklına bir soru gelebilir. Kardeşim benim 3 tane çocuğum var. Üçü de birbiriyle değil. İkisi hepsinin annesi babası da biziz. Ben de genelde onlara derim ki kardeşim üçü de öyle ama senin 4 yıl önceki 5 yıl yaşındaki çocuğunla o 1 yaşındayken ki eşinle olan ilişkin, senin iş hayatınla ilgili karşılaştığın durumlar neydi? 10 yaşındaki çocuğunun olduğu dönemde nasıldın? Birinde çok kötüydün, birinde çok ferahlı ve daha rahattın.
Bütün bunlar da etkili.
İlkinde daha kaygılıydın, ilk çocukta, ikinci çocukta denedin. Esasında bunların boş olduğunu, ikinci çocukta çocuğun nasılsa yetiştiğini, ikincide de boş bu kadar sıkmanın gerek kalmadığını gördün. Ama sıkmadığın ne oldu? Bu çocuk aşırı derecede güvenli oldu ve her şeyde hiçbir sınır tanımayan, ne olacak canım sanki ben yaparım gibi bir güven oldu ama bu fazla güven de saygı sınırlarını, sınırsız davranışların oluşmasına sebep oldu. Öbür çocuğu çok sıktın, o da bir adım bile atamadı. Ya bunun ortası yok mu kardeşim? Yani hayat ya siyah ya beyaz değil, gri de var. Ha o da üçüncü çocukta olmuş diyelim. Bak üçü de birbirinden farklı. Ama üçünde senin davranışların ne diyoruz biz? Bir olayın ortaya çıkışı senin yapmış olduğun davranışlarla bağlantılıdır. O davranış eğer ödül alıyorsa devam eder, ceza alıyorsa kesiliyor. Bu çocuklara davranışlarınız da anne baba olarak farklıydı. Sen ikinci çocuğun sırasında başka bir kadınla bir ilişkiye girerek eşini aldattın ve o süreç içerisinde o çocuk bir yıl boyunca her gün evinde kavga eksik olmadı. Annenin gözünden de gözyaşı eksik olmadı. Peki bir yaşına kadar gelen çocuğun geçmiş hayatına döndüğümüzde o bir yaşına kadar gelen süreyi sen ileride eşinle çok güzel olsan bile geri sağlayabiliyor musun? O sırada çocuğa verdiğin şematik darbeler neydi? Bağırışmalar neydi? İşte o çocuğun şeması ona göre gelişiyor.